Maç sona erdi. Manchester City deplasmanda Real Madrid'i 2-1 mağlup etmeyi başardı. Real Madrid tehlikeli geldi. Sol kanattan gelen ev sahibi takımda Vinicius Junior'un kafa vuruşu üstten out'a gitti. Courtois kalesinde devleşti, sol kanatta topla buluşan Doku ceza sahasına girdikten sonra uzak köşeye şutunu çekti ancak kaleci Courtois gol izni vermedi. Arda Güler oyunda, Real Madrid'de 58. dakikada Gonzalo'nun yerine Arda Güler oyunda. İkinci yarı başladı, maçın ikinci yarısına Real Madrid başladı, İlk yarı sona erdi, Manchester City geriden gelerek ilk yarıyı 2-1 önde tamamlamayı başardı. Courtois kalesinde devleşti, Manchester City kontratak ile Madrid kalesini iki kez yokladı. Önce Haaland'ın şutunu kurtaran Belçikalı kaleci seken topta Cherki'nin şutunu kurtarmayı başardı. Manchester City öne geçti. Haaland, penaltı atışını gole çevirdi. Topu ve Courtois'i ayrı köşelere gönderdi. İngiliz ekibi geriden gelerek öne geçti. Maçta skor 2-1 oldu. Manchester City penaltı kazandı. Maçın hakemi VAR kararı ile Manchester City penaltı kararı verdi. Ceza sahası içinde Rüdiger, Haaland'ı yere düşürmüştü. Manchester City beraberlik golünü buldu. Cherki'nin kullandığı kornerde Gvardiol'un kafa vuruşu Courtois'un sekince boşta kalan topu O'Reilly'nin çektiği şut topu ağlarla buluşturdu. Maça denge geldi, Real Madrid öne geçti. Bellingham'ın pasında Rodrygo ceza sahasına girer girmez sağ çaprazdan uzak direğe sert şutu ile topu ağlarla buluşturdu. Real Madrid 1-0 öne geçti. Real Madrid gole yaklaştı. Rodrygo'nun serbest vuruştan açtığı ortaya Rüdiger'in kafa vuruşu üstten out'a gitti. Real Madrid gole yaklaştı. Ev sahibi takım gelişen sağ kanattan atakta Rodrygo'nun pasında Vinicius Junior topu dışarı attı. Real Madrid serbest vuruş kazandı. Vinicius Junior, ceza sahasına yakın bir noktada düşürüldü. Karşılaşmanın hakemi tereddütsüz faulü verdi. Karşılaşma başladı. Karşılaşma Manchester City'nin santrası ile başladı. Manchester City'nin ilk 11 iyi belli oldu. Donnarumma, Nunes, Dias, Gvardiol, O'Reilly, Gonzalez, Bernardo, Foden, Cherki, Doku, Haaland. Real Madrid'in ilk 11 iyi belli oldu. Real Madrid XI, Courtois, Valverde, Asensio, Rüdiger, Carreras, Ceballos, Tchouameni, Rodrygo, Bellingham, Gonzalo, Vinicius.
Real Madrid'in maç günü paylaşımı, Real Madrid-Manchester City maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? UEFA Şampiyonlar Ligi 6. hafta mücadelesi kapsamında Real Madrid-Manchester City karşı karşıya gelecek. Mücadele 10 Aralık Çarşamba günü saat 23.00'te, tabi spor ekranlarında canlı yayınlanacak. Ayrıca maçın canlı anlatımı fanatik.com, TRDE, Arda Güler ilk 11'de mi? Xabi Alonso'nun maç saatinde nasıl bir kadro ile sahada olacağı büyük merak konusu olurken, Arda Güler'in ilk 11'de olmama ihtimali de bulunuyor. İspanyol teknik adamla geçen sezona göre daha fazla forma şansı bulan milli futbolcumuzun son form durumu tartışma konusu oldu. Real Madrid-Manchester City maçı öncesi istatistikler, Şampiyonlar Ligi'nde 2012/13'ten bu yana en fazla maça sahne olan eşleşme, Real Madrid ile Manchester City arasında, 14 maç. Real Madrid'e rakip olduğu son iki Şampiyonlar Ligi maçını kaybeden Manchester City, daha önceki 11 karşılaşmada bu sayıda mağlubiyet yaşamıştı, 4G5B2M. Real Madrid'e rakip olduğu 27 resmi maçın %48'ini kazanan Pep Guardiola, 13G7B7M, son 4 karşılaşmada galip gelemedi, 2B2M ve Madrid temsilcisine karşı daha uzun bir seri yaşamadı. Teknik direktörlük kariyerinde Real Madrid'e konuk olduğu ilk 9 resmi maçın sadece birini kaybeden Pep Guardiola, 6G2B, son 4 ziyaretinden galibiyet çıkaramadı, 2B2M. Pep Guardiola'ya bir resmi maçta ilk kez rakip olmaya hazırlanan Xabi Alonso, Ağustos 2014 Mayıs 2016 arasında meslektaşının o dönem çalıştırdığı Bayern Münih'te 79 resmi maçta forma giydi, 58G 12B9M. Avrupa'nın zirvesinde kritik maç, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grubun en kritik karşılaşmalarından biri Real Madrid ile Manchester City arasında oynanacak. Turnuvanın son yıllardaki en dikkat çeken eşleşmesi olan bu mücadele, aynı zamanda iki takımın da son 16 turu öncesinde liderlik mücadelesi açısından büyük önem taşıyor. Son iki karşılaşmayı Real Madrid kazanırken, Manchester City bu maçlardan puan çıkaramamıştı. Öte yandan Pep Guardiola'nın Madrid deplasmanlarında son 4 maçta galibiyet alamaması da dikkat çekiyor. Bu maç, teknik direktörlük kariyerinde Real Madrid'e ilk kez rakip olacak olan Xabi Alonso için de ayrı bir anlam taşıyor.
Guardiola'nın Real Madrid karnesi, Pep Guardiola, Real Madrid'e karşı 27 resmi maçta 13 galibiyet aldı, %48. Ancak son 4 maçta galibiyet alamadı, 2B2M. Ayrıca Madrid'e konuk olduğu son 4 maçta da galibiyet yüzü göremedi, 2B2M. Real Madrid evinde durdurulamıyor, evinde oynadığı son 38 Şampiyonlar Ligi maçının tamamında gol atan Real Madrid, bu alanda Kupa 1 tarihinin en uzun serilerinden birine sahip.